Kulağınıza bilim kurgu gibi gelecek bir yeni yapay zeka ürününden bahsedeceğim. Sağlık alanında olan bir ürün bu. Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından, bilim insanları tarafından geliştirilen bir yapay zeka bu. Öyle ki dünyadaki 2.7 milyon genom üzerine eğitilen ve biyolojiyi bir dil gibi ele alan 7 milyar parametreli bir yapay zeka modeli tanıttılar. İsmi Evo. 7 milyar parametre baktığınız zaman aslında diğer büyük dil modellerine göre çok büyük değilmiş gibi duruyor. Ama yine de önemli bir buluş, önemli bir ürün diyebiliriz. Neden? Çünkü genom dediğimiz bütün organizmaların DNA'larının tamamına denk geliyor. Ve 2.7 milyon genomun tamamını bir dil modeli üzerinde birleştiriyor olmaları da peki ne işimize yarayacak? Yani yaşamın yapı taşı olan DNA, RNA ve proteinler için evrensel bir çevirmen gibi düşünebiliriz bunu aslında. Bize bununla ilgili fikirler verecek. Nasıl ki NASA Microsoft'la birleşiyor ve Microsoft'un yapay zekasıyla birlikte dünyayla alakalı bir yine dil modeli çıkartacaklar ya da multimodal bir üretken yapay zeka çıkaracaklar. Burada da işte bir soru soracaksınız dünya ile ilgili ya da gezegenlerle ilgili, size onlarla ilgili cevap verecek.